Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Kapıdan tık tık sesler geliyor. Ne yapacağız biz? Söyle bakalım Baran arkadaşlar.
Arkadaş kapı kilitliyor.
Arkadaşlar kapı çalıyor. Ne yapacağız? Korkuyorum birazcık da.
Ben de korktum birazcık.
Arkadaşlar bakalım hadi. Arkadaşlar kapıya doğru gidiyorum. Birazcık da korktum. Lamba yanıyor. Orada biri var. Bakalım bir. Sessiz ol Baran. Şşş. Ah, arkadaşlar siz de benim gördüğümü mü gördünüz? Burada bir bebek arabası var. Buralarda da kimse yok arkadaşlar. Alalım biz bunu en iyisi. Lambayı da kapatalım. Kapatalım geri kapıyı. Gel Baran hadi. Arkadaşlar şimdi biz bunu aldık da birazcık da korkmuyoruz değil yani, korkuyoruz. Bir tane gül de bırakmışlar içine. Ne yapacağız? Şöyle gül de sahte herhalde, kokmuyor.
Korkmuyor.
Bunlar da çıkıyordur.
Bunlar da çıkıyor.
Bakın şöyle bir şey. Çünkü yaprağı çıkıyor arkadaşlar. Herhalde bu çiçek sepetinden falan geldi. Baran da burada cips yiyor bu arada. Baran bu cips şimdi burada kalsın. Çünkü biz video çekiyoruz. Baran! Labubu. Bize labubu yollamışlar. Baran. Labubu, çok mutlu oldum. Labubu arkadaşlar bakın. Minnak bir labubu çıkmış böyle. Böyle bir labubu göndermişler arkadaşlar bize.
Benim labubumu göstermiş.
Burada daha güzel crispy pizza çıkmış. Çok güzel. Bu da çok güzel arkadaşlar.
Ben de bakayım.
Arkadaşlar kapım çalıyor. Gel Baran, birazcık korkmaya başladım. Arkadaşlar hala çalıyor. Bunları ben geri hemen en iyisi katayım. Şundan da bir tane alayım.
Bir tane.
Bunu da katıyorum. Bu burada kalsın. Biz de kapıya bakacağız. Gel bakalım Baran. İlerliyoruz. Kim acaba? Arkadaşlar yanlış yerden çalmış. <gasps> Balerina Cappuccino değil mi bu? Arkadaşlar Balerina Cappuccino geldi. Ne yapacağız? Baran, Balerina Cappuccino geldi. Acaba bunları mı istiyor? Balerina Cappuccino.
Baran orada.
Oldu mu?
Kaç kaç kaç. Kaç kaç şunu bırak. Bırak gel gel. Baran gel buraya saklan. Lambayı aç, lambayı aç. Koş lambayı aç sen de.
Hadi.
Aç lambayı. Gel şimdi Baran, buraya saklanmak lazım. Gel gel gel. Arkadaşlar Balerina Cappuccino sesini duyuyoruz. Saklan. Arkadaşlar sessiz olmak lazım. Çünkü her an yapma şu poşet sesini. Her an Balerina Cappuccino gelebilir. Ses gitti bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar yine de. Arkadaşlar Balerina Cappuccino hep bizi geliyor.
Labubu size labubu vereceğiz.
Arkadaşlar şimdi bir tane labubuyu attık oraya. İkisi diğerini de at. Belki işlerimize yarar. Şimdi Balerina Cappuccino gittiğine göre biz bu şeyleri almak lazım. Baran hadi al ve bu poşet bu arabanın içine kat hepsini. Bir tanesini kattı arkadaşlar Baran. Diğerini de kattı. Şimdi gülü de katıyor içine. Hı. Çok güzel. Kat onu da kat.
Düştü.
Hı, tamamdır. Oldu. Şimdi arkadaşlar biz bunu geri eski yerine koyuyoruz. Baran. Balerina Cappuccino yok artık.
Ha?
<laughs> Balerina Cappuccino gitmiş.
Hı?
Artık bunları da buraya kattık. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.